Bugün çok heyecanla ve merakla Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesini anlatacağım sizlere. Adı neymiş? Osmanlı İmparatorluğu'nun hikayesi. Hazır mısınız? Harika. Hemen başlıyoruz. Osmanlı 1300'lü yılların sonlarında, yani o zamanlar küçücük bir beylik olarak başlamış. Osman Bey'in liderliğinde hızla büyüyen bu beylik kısa sürede komşu topraklara yayılarak güç kazandı. 15. ve 16. yüzyıllarda Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman gibi büyük padişahların fetihleriyle imparatorluk zirveye ulaştı. Konstantiniye'nin fethiyle Bizans İmparatorluğu'na son veren Osmanlılar artık Avrupa'dan Asya'ya uzanan devasa bir cihan devleti haline gelmişti. Ancak bu altın çağ yüzyılın sonlarına doğru yavaş yavaş değişmeye başladı. Yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu hala üç kıtaya yayılmış askeri ve siyasi bir devdi. Toprakları Kuzey Afrika'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Kafkaslara kadar uzanıyordu. Ancak bu ihtişamlı manzara yüzyılın sonlarına doğru değişmeye başladı. Avrupa devletlerinin askeri ve teknolojik alanda ilerlemesi, imparatorluktaki iç karışıklıklar ve rüşvetin yaygınlaşması uzun ve sancılı bir gerileme döneminin başlangıcı oldu. İmparatorluğun genişlemesi durdu ve bir zamanlar fetihlerle anılan sınırlar artık savunma hatlarına dönüştü. 1900. yüzyıla gelindiğinde gerileme hız kazanmıştı. Milliyetçilik akımlarının etkisiyle imparatorluğun farklı bölgelerinde isyanlar patlak verdi. Yunanistan, Sırbistan ve Bulgaristan gibi Balkan milletleri birer birer bağımsızlıklarını kazandılar. Bu dönemde Avrupalı güçler Osmanlı'yı Avrupa'nın hasta adamı olarak tanımlamaya başladı. İmparatorluk, kaybettiği topraklara rağmen varlığını korumak için Tanzimat gibi modernleşme reformlarına girişti. Ancak bu çabalar dağılmanın önüne geçmeye yetmedi. 1900 yıla gelindiğinde gerileme hız kazanmıştı. Birinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde ise Osmanlı varlığını tehdit eden son ve en büyük darbe 1914 yılında İtilaf Devletlerine karşı İttifak Devletleri safında girdiği Birinci Dünya Savaşı oldu. Çanakkale'de destansı zaferler kazanılsa da Galiçya ve Sarıkamış gibi cephelerde verilen ağır kayıplar imparatorluğun gücünü tüketti. 1918'de savaşın sona ermesiyle imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması, Osmanlı ordularını terhis ve vatan topraklarının işgal edilmesine zemin hazırladı. İstanbul ve diğer stratejik şehirler işgal güçleri tarafından kuşatıldı, imparatorluğun sonu gelmiş gibi görünüyordu. Fakat bu umutsuz ortamda Türk halkının direniş ruhu yeniden canlandı. 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'ya geçerek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı.
Amasya, Erzurum ve Sivas'ta yapılan kongrelerle milli irade bir araya geldi ve Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Milli ordu, işgalci güçlere karşı verdiği mücadelelerde ard arda zaferler kazandı. Nihayette 1922'de düşman orduları Anadolu'dan tamamen çıkarıldı. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışını ve 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu müjdeledi. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan Cumhuriyet, köklü reformlarla modern bir ulus devlet haline geldi.